Ay. Ee, Arda. Arda.
Efendim.
Kalkar mısın bir? Ya ben evde böyle çok sıkılıyorum.
Kalktım.
Bir çocuk mu evlat edinsek? Sence olur mu?
Ne dedin?
Bir çocuk mu evlat edinsek? Evde ben çok sıkılıyorum.
Olabilir.
Tamam, gel. Gel bakalım. Hemen kahvaltımı yap yaparız. Veya yapmayalım bugünlük de. Aç değilim ben. Yanlışlıkla oturdum bir saniye.
İyiyim.
Heh.
Ben çok açım.
Tamam, ben elmayı alayım ben de. Hadi gel gidelim.
Tamamdır. Elime yemek alayım bari. Şunu dolaptan bir şeyler alalım.
Gel bakalım.
Tamam geleceğim. Tamam dolaptan hamburger aldım.
Şuradan kapıyı açalım.
Geldim. Kapının kilidini açalım. Kilitleyelim kapıyı.
Kilitle kapıyı, gidelim. Tamam. Gel gidelim. Ee, şimdi aa, bir saniye gel. Arabama araba var mı? Hmm, arabamız şeyde kalmış. Hemen ben bir almaya gideyim. Sen bekle, geliyorum ben.
Tamam ben de kendi motorumu almaya gideyim o zaman.
Sen motorunu al gel. Ee, gel şimdi ben bin, ben süreceğim, tamam mı? Hadi bin.
Tamam.
Çocuk e, çocuk evlat edinme yerine gideceğiz. Bir saniye. Bu motorda daha yeni öğrenmeye başladım. Hiç iyi yapamıyorum ama. Neyse. Hadi in.
Hamburgerimi yemeye devam edeyim o arada.
Tamam, gel gidelim.
Biraz daha yedim. Neyse. Bitirelim hamburgeri.
Aa, birisi de çocuk sahiplenmeye gelmiş sanırım.
Bitti.
Gel.
Uy.
Gel beni takip et.
Ee, bana kötü davranmayın. Bana hep kötü davranıyorsunuz bakıcı ablalar.
Bu ses tam ne? Gel gidelim be.
Bana hep kötü davranıyorsunuz bakıcı ablalar.
Aa, gel baksana.
<laughs>
Çok tatlı.
Aa, bir aile.
Aa,
Lütfen beni alın. Hep bana bakıcılar çok kötü davranıyorlar.
tamam biz bir e, o kişiyle konuşalım, buradaki görevliyle.
Yaşasın oley bebe.
Ben buradaki bebek şeyine gidiyorum.
Buradaki şey e, gel buradaki kişiyle konuştuk biz. Gelebilirsin bizim ailemize.
Yaşasın be. Abla bebek arabasına bini, binmek istiyorum ben. Bebek arabası var mı?
Aa, var tabii ki de. Orada verdiler az önce. Aslında bende vardı.
Yaşasın be. Bebek arabası var.
Bir gel seni. Ee, bir saniye. Ben bir şunu bırakayım. Gel. Buraya gel.
Üç.
Hadi gel gidelim evime.
Ha, hadi gidelim baba gel.
Hmm, baba sen motoru sür olur mu?
Olur.
Ay çarptık. Sen çok tatlısın.
Baba yuhu çok eğlenceliymiş.
Ee, nereye gidiyorsun babası?
Ne?
Oyun alanı alacak mıyız?
Alacağız tabii ki de. Ben sana oyun alanı...
Ay, bir şey oldu.
Hı hı.
En iyisi ben park edeyim şeye.
Şuraya park et bu sefer.
Ee, anne bana e, şey alacak mısın oyun alanı?
Garaja park ediyorum.
Hı hı hı. Tabii ki de alacağım. Ama biraz zaman geçsin. Hadi in bakalım.
Tamam indim. Benim karnım bir de çok aç.
Gel bakalım. Tamam sana yemek de vereceğim. Gel.
Oturdum abla.
Ee, tamam. Gel bakalım sana pizza vereyim mi? Ay ben yedim. Ay ışık kapandı. Ee, gel buradan pizza al. Bir saniye. Hadi gelin. Al yemeğini.
Çok lezzetliymiş bu.
Gel. Bak şimdi sana odayı göstereyim mi?
Olur.
İstediğin zaman burada yatabilirsin.
Vay canına bu çok güzelmiş.
Bak. Burada bir tane de oyuncak var. Şimdi gel.
Ya burası çok güzelmiş ya.
Gel bakalım sana.
Ben buraya bayıldım.
Sana oda, e, yukarıdaki odanı göstereceğim. Gel.
Olur. Benim hiç böyle bir evim olmamıştı biliyor musun abla?
Artık burası senin de evin sayılır. Bak burada şimdi tuvaletin var, tamam mı? Tuvaletin geldiğinde buraya gel.
Vay canına.
Burada bak şimdi. Bak burada yatabilirsin. Buraya oyuncak da koyabilirsin oradaki e, şeylerden. Sonra biz de burada yatacağız.
Ay bu çok tatlıymış.
Biz de burada babanla yatacağız. Tamam mı babası?
Tamam.
Hadi gelin dışarıda birazcık gezmeye gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gel bakalım. Bak gel, bebek arabasına bindireceğim seni. Birazcık e, tişört alacağım sana, gel.
Yok anne tişört almana gerek yok. Benim böyle üstümü seviyorum ben.
O zaman başka şeyler de alalım ama, tamam mı?
Tamam.
O zaman ben kıyafet almaya gideyim. Siz de onunla bir yerlere gidin.
Hı hı. Tamam gel hadi bakalım. Bin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar ne olur beğenin.
Arada
Videomuza çok emek verdik. Çok güzeldi değil mi?
arkadaşlar bu videoyu en az on kere çekmişizdir biz.
Evet arkadaşlar çok uğraştık var ya, bir çektik bir bekledik. O yüzden kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Evet. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu arada bu birinci bölüm, ikinci bölümde çekeceğiz. Ve baba arkadaşlar bir de bakın, Wolf yazınca böyle dönüyorsunuz.
Evet.
A F K yazınca da böyle uçuyorsunuz.
Bir de A F K yazınca böyle bir şey daha yapabiliyorsunuz. Bakın A F K yazın. Atınızı alın.
Arkadaşlar
Şimdi atı alalım.
Arkadaşlar hadi görüşürüz.
görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.